Sonunda Doors güncellemesi geldi. Bug'lar düzeltildi ve yeni şeyler eklendi. Bazı söylemediğim şeyler olabilir, bu yüzden kusuruma bakmayın. Çünkü yenilikleri paylaşmamışlar. elliye yakın like gelirse mutlu olurum ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Lobide artık ölüm sayılarımız gözüküyor. Hem de sadece sizin değil herkesin. Mesela yandaki arkadaşın altmış sekiz ölümü varmış. Daha önce kaç ölümümüz olduğunu göremiyorduk, bu yüzden bu güzel bir şey. Oyuna yeni bir sürü başarım eklenmiş. Toplam eklenen başarım sayısı yaklaşık yirmi. Oyuna lobi müziği, oyun müziği, hassasiyet, hareketliliği azaltmak, eğilme açma kapama ve nereden oynadığınızı ayarlayabilme özellikleri gelmiş. Bence ayarlar eklenmesi güzel olmuş. Ayrıca oyun içinde de ayarları görebiliyorsunuz. Ayrıca voice chat eklenmiş, yani sesli konuşabiliyorsunuz ama yaşınızı doğrulamanız gerekiyor. Şimdi oynanıştaki eklenen şeylere geçelim. Kapıların açılma sesi değiştirildi. Ben daha çok güzel buldum, yani eskisinden daha iyi. Artık kapısında tahta veya kırık olmayan kapılar açılabiliyor ve içinden çekmece ve sandıklar çıkıyor. Eğer sandık gelirse ya iki tane geliyor ya da bir tane. Ayrıca sandıklar kilitli de olabiliyor. Ama çok iyi ganimet çıkıyor işlerinden. Doors'a yeni bir sürü oda geldi. Karşılaştığım odalar şu an ekranınızda gözüküyor olması lazım. Onları izleyebilirsiniz. İsterseniz bu bilgiyi atlayabilirsiniz. Çünkü sadece odaları göstereceğim. Artık sadece çekmecelerin üstünde para falan çıkmıyor. Yani bazı masaların üstünde para, mektup falan görebiliyorsunuz. Ayrı bir detay olmuş, bence güzel. Oyuna sarkaçlı saat eklendi. İsmini sarkaçlı saat diye biliyorum. Ayrıca oyun oynarken arkaya ayrı bir ambiyans veriyor. Bu da oyunu daha korkunç yapıyor.
Duvardaki taşların dokusu değiştirildi. Eskisine kıyasla bence daha güzel olmuş. İki tane aynı odaya açılan kapı eklendi. Bunlardan biri yanlış, biri doğru. Yanlış olana girerseniz az önce gördüğünüz gibi jumpscare yiyorsunuz. Ve başarım almadıysanız başarım alıyorsunuz. Artık ışıklar patlayabiliyor. Neye göre olduğunu bilmiyorum ama ışıklar patlayabiliyor. Bence güzel bir detay. Seek'in giriş animasyonu değiştirildi ve daha çok güzel olmuş. Yani ben bu kadar çok güzel bir animasyon görmedim. Ama S X'e optimizasyon yapamamışlar. Eğer ışık kaynağınıza enerji verirseniz bu şekilde ekranda bir animasyon belirecek. Yeni bir sürü tablo eklendi. Hepsi olmasa da birkaç tabloyu burada gösterebilirim. Para aldığınızda artık ekranınızda bir sürü para yetecek. Gözler gelmeye başladığında <clears throat> duvardaki her tabloda gözler olacak. Çok rahatsız edici bir detay olduğunu söylemem lazım. Figüre girmeden önceki oda tamamen değiştirildi. Dümdüz bir oda yerine figürün odasındaki bazı şeylerden alıntı yapıldı ve gayet güzel olmuş. Figürün animasyonları değiştirildi ve daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Ufak detaylar çok fazla şey katıyor bu oyuna. Figürü bitirdiğinizde alışveriş yapabileceğiniz biri bulunuyor. Burada oturan iki kişi de var. Biriyle konuşabiliyorsunuz, biri zaten ölmüş. Alışveriş parası olarak da çekmecelerden çıkan paraları kullanıyoruz. Buradaki bu anahtara paranız yetiyorsa alın. Başarım kazanabiliyorsunuz. Az ilerledikten sonra karşılaştığınız bu odanın solunda bir tane kapı var. Bu kapıyı açabiliyorsunuz. Burada bir bitki var. Buna basılı tutunca size şey veriyor, başarım veriyor. Sonra size kalbiniz daha güçlü atıyor diyor ve sol altta bir tane simge çıkıyor. Tam olarak ne anlama geldiğini anlayamadım ama olsun, yine de olur. Fragmanlarda ve internette hep gördüğümüz şeyi iyi buluyorum. Yani şekli dışında işlevi iyi. Bir tek şeklini sevmiyorum ben de. Şekli neden böyle, vallahi oyunun kafasına vuracağım. İşlevi ise canavarlara karşı sizi koruyor. Yani mesela Seek şu an arkamda durmuş olması lazım büyük ihtimal. O şekilde. Video burada bitiyor. Daha benim bu videoyu alamadığım bir sürü bilgi var. Yani oyunda hala bir sürü yenilik var. Kendiniz oynayarak görebilirsiniz. Benim o kadar kayıt alacak vaktim yoktu. Çünkü zaten videoyu bugün atıyorum ve bugün Doors çıktı. Yine de neyse, altı dakikayı tamamlayayım diye burada bir iki bir şey konuşurum ben. Videodan çıkabilirsiniz isterseniz. Şey, bu arada hala gitmediysen abone olur musun? Yani abone ol, like at, bir şey yap. Yani şu an çok uğraştım. Neyse hadi benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.